Sporx. Karagümrük Galatasaray. Muhtemel on bir. Spor Toto Süper Lig'in on ikinci haftasında Galatasaray, deplasmanda VavaCars Fatih Karagümrük ile karşı karşıya gelecek. Atatürk Olimpiyat Stadında saat yirmi sıfır sıfırda başlayacak müsabakayı hakem Bahattin Şimşek yönetecek. Karagümrük Galatasaray maçını beIN Sports canlı yayınlayacak. Galatasaray, Süper Lig'in geride kalan bölümünde oynadığı on maçta beş galibiyet, üç beraberlik ve iki mağlubiyet yaşadı. Sarı Kırmızılı takım, haftaya on sekiz puanla sekizinci sırada başladı. Ligde yaptığı on maçın üçünü kazanan, üçünde berabere kalan ve dörtünü yitiren VavaCars Fatih Karagümrük ise topladığı on iki puanla on ikinci sırada yer alıyor. Eksikler. Karagümrük'te cezalı Ozdoev'in yanı sıra sakatlıkları bulunan Burak Kapacak ve Kazım Kazım maç kadrosunda yer alamayacak. Galatasaray'da kırmızı kart cezalısı Sacha Boey ve Abdülkerim Bardakçı, VavaCars Fatih Karagümrük maçında forma giyemeyecek. Sakatlığı bulunan Yusuf Demir de maç kadrosunda yer alamayacak. Sarı Kırmızılı ekipte kaleci Fernando Muslera ve Kerem Aktürkoğlu, yarın kart görmeleri durumunda on üçüncü haftadaki Beşiktaş derbisinde forma giyemeyecek. Muhtemel on birler. Karagümrük, Viviano, Biraşi, Kolkır, Dresevic, Caner, Lawrence, Jimmy, Ozdoev, Kouassi, Borini, Kerim Frei. Galatasaray, Muslera, Dubois, Nelsson, Emin, Kazımcan, Torreira, Oliveira, Rashica, Mertens, Kerem, Icardi. Galatasaray'ın son üç maçta galibiyeti yok. Galatasaray, Süper Lig'de çıktığı son üç karşılaşmada galibiyet elde edemedi. Sarı Kırmızılı takım, son üç maçında Adana Demirspor ve Corendon Alanyaspor ile berabere kalırken, Yukatel Kayserispor'a da mağlup oldu. Galatasaray, bu maçlarda elde edebileceği dokuz puanın sadece ikisini hanesine yazdırdı. on yedinci kez karşı karşıya. Galatasaray ile Fatih Karagümrük, Spor Toto Süper Lig'de yarın on yedinci kez karşı karşıya gelecek. İki takım, ligde daha önce on altı kez karşılaştı. Bu müsabakalarda sarı kırmızılı takım on galibiyet alırken, kırmızı siyahlı ekip ise iki kez sahadan üstün ayrıldı. dört mücadele ise beraberlikle sona erdi. Rekabette Galatasaray otuz kez ağları havalandırırken, Fatih Karagümrük rakibine on üç golle karşılık verdi. Fatih Karagümrük'ün ev sahipliğindeki maçlar. Galatasaray, Fatih Karagümrük ile deplasmanda oynadığı maçlarda da rakibine üstünlük kurdu. Sarı Kırmızılı ekip, dış sahadaki sekiz lig maçında dört galibiyet elde ederken, iki beraberlik ve iki yenilgi yaşadı. Galatasaray, rakibinin sahasında on yedi gol atarken, kalesinde dokuz gole engel olamadı. En farklı skorlar. Galatasaray, rakibi karşısında en farklı galibiyetlerini beş bir ve dört sıfırlık skorlarla aldı. Fatih Karagümrük ise rekabetteki iki galibiyetini iki bir ve bir sıfırlık skorla elde etti. Anlık Galatasaray haberleri G S Haber ile telefonunuzda, Twitter ve Telegram'da. Günün haberleriyle podcast olarak Spotify ve Apple Podcast'lerde.